Herkese merhaba. Burası Bipolar Manifesto Podcast kanalı. Bipolar Manifesto'ya hoş geldin. Ben Başak. Bipolar Manifesto benim için sadece bir podcast değil. Bu kendi içimdeki inişleri ve çıkışları kabul etmenin, onların üzerine kendi kelimelerimle bir bayrak dikmenin adı. Bu bölümde Bipolar Manifesto'nun ne olduğunu, neden bu yola çıktığımı, kendime dönüş yolculuğumu, 10 yıl süren terapi yolculuğumu neden bırakmaya karar verdiğimi ve kendi ayaklarımın üzerinde durmayı nasıl öğrendiğimi, hayatımdaki toksik insanlara sınır koymayı, kendime dönüş yolculuğumu kapsayan kısımları anlatacağım. Hem kendi hikayemi hem de fark ettiğim evrensel şeyleri paylaşacağım. Çünkü bazen en kişisel hikayeler en evrensel yerlere dokunabilir. Rüzgar hep sert esse de artık yelkenlerimi ben yönetiyorum. Diyerek hazırsanız başlıyorum. Selam tekrardan. Başak ben. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezunum. Anlatacağım konuların hiçbirinde akademik bir uzmanlığım yok. Sadece bolca deneyimim var. Bunu önceden söylemek istedim. Bu bölümde 10 yılımı doldurduğum psikolog yolculuğumu ve neden kendi isteğimle bırakmaya karar verdiğimi anlatacağım. Öncelikle Bipolar Manifesto ismine gelmek istiyorum. Başta Bipolar Podcast olarak düşünmüştüm bu kanalın adını. Ama sonra manifesto kelimesinin ağırlığı, derinliği daha çok hoşuma gitti. Amacım kimseye bipolar damgası yapıştırmak değil, yanlış anlaşılmasın. Hayatta hepimiz inişli çıkışlı dönemler yaşayabiliyoruz. Bipolar Manifesto dediğimizde kulağa sert gelebilir. Ama bu kelimeleri seçmemin bir nedeni vardı. Çünkü bugünlerde bipolar kelimesi ya da diğer kelimeler sosyal medyada, arkadaş sohbetlerinde, hatta komedi videolarında bile yanlış kullanılıyor. Bir gün mutluyum, bir gün mutsuzum. Galiba bipolarım. <laughs> Böyle bir şeyin imkanı yok. Hayatın kendisi bipolar arkadaşlar. Ben böyle görüyorum. Yani biz değil. Hem bu rahatsızlığı yaşayan insanlar için hem de kavramın ağırlığı için haksızlık olarak görüyorum. Benim manifestom bu kelimeyi yerli yerinde kullanmakla başlıyor. Ama hikayem bununla bitmiyor. Bu manifesto benim kendime dönüş yolculuğumun adı. 10 yıl boyunca psikoloğa gittim. Hem terapi aldım hem de MDR. 10 yıl boyunca hayatımda ne olursa olsun o koltuğa oturdum. Kimi zaman ağladım, kimi zaman güldüm. Kimi zaman da sadece sustum. Ve bir gün bir seans sonrasında eve dönerken içimden şöyle bir ses geçti. Başak, sen buraya bağımlı olmuşsun. İçimdeki ses birdenbire konuşmaya başlamıştı. Acaba bu artık ihtiyaç değil alışkanlık mıydı? Kafamda sadece bu soru dönmeye başladı. İşte o gün bir bağımlılığımı bırakır gibi psikoloğa gitmemeye karar verdim. Ve kendi kendimin doktoru olmayı denemek istedim. İlk başlarda çok zor oldu. Çünkü sorun yaşadığımda hemen bir randevu alayım, hemen konuşayım modundaydım. Ama zamanla fark ettim ki kendi ayaklarımın üzerinde durabilmek, acıyla başa çıkabilmek, beklemeden çözüm üretmek bana güç katacakmış.
Bu arada bırakmak kötü bir şey değildi. Tam tersine başka bir şekilde kendi kendimi iyileştirmeye başlamıştım. Kendime sorular sormaya başladım. Küçük Başak neredeydi? O saf, meraklı, her şeye kocaman gözlerle bakan küçük. Bunca yıl nerede sakladım? Terapide de fazlasıyla konuştuğumuz o 5 yaşındaki küçük kız, üstüne kilit vurulmuş karanlık bir odada tek başına, kimse onunla ilgilenmeden birinin gelmesini bekliyormuş. Ben de onu aydınlığa çıkarmayı görev edinmiştim kendime. Ağaç dikmenin en iyi zamanı 20 yıl önceymiş. İkinci en iyi zamanı ise şimdiymiş. Ben de o ağacı, yani küçük Başak'ı şimdi karanlıklardan çıkardım. Sanki minik beyaz elbisesiyle, rüzgarda dalgalanan saçlarıyla, çiçeklerin üzerinde koşarak, eğlenerek güneşin tadını çıkarıyor. Bunu yaparken fark ettim ki hayatımdaki herkese kapılarımı sonuna kadar açmak zorunda değilmişim. Arkadaş dediklerim bazen enerji hırsızı olabiliyormuş. Ve bir gün kendi kendime tekrardan konuştum. Ben enerjimi kendime bırakacağım dedim. Çünkü herkese yetmeye çalışırken kendime hiç kalmıyormuş. Bu noktada sınır koymak hayatımın anateması oldu. Hayır demeyi öğrendim. Bir yandan da şunu öğrendim ki hayır demek kötü bir insan olmak demek değilmiş. Tam tersine kendine sadık kalmakmış. O süreç bana şunları da öğretti. Hayatta sınır koymak her şeydir. İster yakın arkadaş olsun, ister aile olsun. Beni kıran, aşağı çeken, enerjimi tüketen insanları hayatımda tutmak zorunda değilim. Ve evet, bu yüzden hayatımdan çıkan çok oldu. Ama kalanlar daha değerli. Bir Çin atasözü diyor ki, kendini o kadar meşgul et ki başkalarıyla ilgilenmeye vaktin kalmasın. Ben tam bu noktadayım artık ya. Yalnız olmaya alışkan ama barışık değilmişim. Yalnız kalmaktan korkmuyorum artık çünkü barıştık. Hatta anladım ki benim yalnızlığa ihtiyacım varmış. Kalabalıkların içinde kaybolmaktansa kendi başıma dimdik ayakta durmayı seçtim. Kısacası psikoloğa gitmek de gitmemek de bir yolculuk. Ben kendi kararımı verdim. Hayat arkadaşımın da desteği çok oldu bu konuda. Artık bu yolda sakin, dengeli, mutlu ve huzurlu, daha kendim olarak yürüyorum. Sevgilime de buradan özel bir yer açıyorum. Bu yolculukta yanımda oldun. Bana her konuda destek verdin. Beni dinledin. Yolculuğuma eşlik ettiğin ve bazen sessizliğimi bile anladığın için, en çok da bana her zaman inandığın için sana kocaman öpücüklerimi yolluyorum.
Bu bölüm sadece bir terapi hikayesi değil. Bu bölüm kendini yeniden tanıma, yanlış etiketleri reddetme ve kendi enerjinin koruyucusu olma hikayesi. Çünkü bir manifesto yazmak, kağıda birkaç cümle yazmak değildir. Bir manifesto yaşanır ve ben şu an kendi manifestomu yaşıyorum. Ve aramızda ne kadar mesafe olsa da desteğimizi birbirimizden asla esirgemediğimiz, her şeyimize kendimizinmiş kadar sevindiğimiz en yakın arkadaşım Ece'ye de buradan kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Sonraki programımız birlikte olacak. Son olarak telif yüzünden ekleyemeyecek olsam da Demet Akalın'ın da dediği gibi doydu kalp kötü tecrübeye. Tozdan, kirden kara kalbin, aynı olsan yine bakmam sana <laughs> diyerek bütün hayatımızdan çıkan toksik insanlar için bu şarkıyı sizleri dinlemeye <laughs> davet ediyorum. Eğer bu bölüm sana dokunduysa Spotify'da ya da YouTube üzerinden takip edip yorum bırakmayı unutma lütfen. Çünkü ne kadar çok insana ulaşırsa o kadar çok insan kendi manifestosunu yazmaya başlayabilir. Deneyimlerinizi, düşüncelerinizi veya kendi hikayenizi paylaşmak isterseniz bana bipolarmanifesto@gmail.com veya Instagram Bipolar Manifesto Podcast hesabından ulaşabilirsiniz. Orada bölüm sonrası sohbet ederek hikayelerimizi paylaşmaya başlıyorum. Unutma, bu manifesto sadece benim değil. Hepimizin içinde duyulmayı bekleyen bir manifesto var. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.